Kitaplar candır, bu videoyu izleyenlerin bilgisi tamdır. Kitaplar candır, bu videoyu izleyenlerin bilgisi yok. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kitaplar candır, bu videoyu izleyenlerin bilgisi tamdır. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda üç maceralı kitabı tanıtacağım. Hemen başlıyorum. Birinci kitabımızın adı Harry Potter ve Lanetli Çocuk. Arkadaşlar ben bunu çok yeni yeni keşfettim. Ee, kitapçıda görmüştüm. Acaba bu ne diye. Serisini okuyayım öyle bakarım diye. Bu Harry Potter'ın sekizinci kitabı olarak sayılıyormuş arkadaşlar. Kitapçı abiden bilgi aldım. Ee, bu kitaptaki roller tiyatrodaki gibi tane tane yazılmış. Başına söyleyen kişilerin isimleri konmuş. Ee, şimdi Harry Potter'ın üç çocuğu ve eşi Ginny var. on dokuz yıl sonra bu hikaye yeni başlıyor. Ve bakanlıkta sihirin uygunsuz kullanımı dairesi miydi? Öyle bir yerde çalışıyordu. Ee, ve oğlu Albus Slytherin'e girip e, zamanı değiştirip Cedric Diggory'yi tekrar yaşatmaya çalışıyordu. Cedric Diggory'yi dördüncü kitaptan hatırlıyor olmalısınız. Hogwarts'ta üç büyücü turnuvasında ölmüştü. Evet arkadaşlar, bakalım Harry Potter, onun oğulları ve oğlunun arkadaşları o Cedric Diggory'yi geri getirebilecek mi? Bunu okuyup öğreneceksiniz. Şimdi ikinci kitabıma geçiyorum. İkinci kitabımın adı Kızlar Çetesi. Carlotta ve Yeni Dostluklar. Bu kitapta önde Carlotta diye bir karakterimiz var. Annesiyle babası ayrılmış. Annesi başka biriyle evlenmiş. Hafta içinde babasında kalıyor Carlotta. Hafta sonunda da annesinin evinde kalıyor. Ve bir yıllığına babası yurt dışına çıkacağı için onun eskiden gittiği bir yatılı okula gidiyor. Bakalım burada yeni arkadaşlar olabilecek mi? Yeni arkadaşlıklar, dostluklar kurabilecek mi? Ve okulun spor kulüplerine katılacak mı? O, okula uyum sağlayacak mı? Bunu okuyup öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi son kitabımıza geçiyorum. Thomas Taylor'un Gargantis kitabı. Üstünde yazdığı gibi efsanevi Malamander'in devamı.
Kudretli Gargantis geri mi döndü? Bu kitapta Herbert, Herbert Limon ve arkadaşı Violet Parma yeni bir yeni bir canavara tanık oluyorlar ve onu durdurmaya çalışıyorlar. Bakalım bu canavar cidden geri dönmüş mü yoksa bu söylenti bir efsane mi? Bunu okuyup öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Başka bir pazar, başka bir videomuzda görüşmek üzere. Ditapın Kitaplığı kanalını takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bu arada başta kendi babam olmak üzere dedelerimin, amcalarımın, biricik dayımın ve dünyadaki tüm babaların babalar gününü kutluyorum.